Merhabalar sevgili Başak Burcu dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır sevgili Başaklar. Ben bugün sizin için su falı bakacağım. iki bin yirmi dört yılına niyet aldım sevgili dostlarım. Bakalım iki bin yirmi dört yılında siz Başak Burcu dostlarım neler bekliyor? Su falı ile yorumlayalım. Hemen ardından da şöyle tarot kartlarıma da soracağım sevgili dostlar. Hazırsanız başlamak istiyorum. Sizler dileğinizi tutun. Şöyle bir odaklanın. Evet sevgili Başaklar, şöyle kısa bir tütsü yapalım mı? Negatif enerjilerden arınmanız niyetiyle tabii ki. Alın kabul edin sevgili dostlarım. Nazar, negatif enerji, üzerinizdeki tüm olumsuz enerjilerden arınmanız niyetiyle diyorum. Ve şöyle açılıma başlamak istiyorum sevgili Başaklar. Evet, şimdi arkadaşlar Başak Burçları olarak çok güçlü e, kararlar almak istiyorsunuz ama öncelikle güçlü hissetmek istiyorsunuz. Bazılarınız işlerinizle ilgili olabilir ya da maddi alanınız veya kariyerinizle ilgili olabilir. Ee, ya da arkadaşlar evliyseniz evliliğinizle ilgili olabilir. İlişkiniz varsa onunla ilgili olabilir. Yani bir çıkmaza girmişsiniz ve ama çok şey hissediyorsunuz, böyle zayıf düşmüş hissediyorsunuz kendinize. Yani biraz korkularınız var, kaygılarınız var. Aslında bir adım atmak, bir şeyleri değiştirmek istiyorsunuz ama korkuyorsunuz. Sonrasını düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki hani ben böyle bir karar alırsam sonra ne olacak? Ee, ya sonrası işte negatif olursa, iyi olmazsa, bütün bunları e, bu şekilde düşünerek e, ilerliyorsunuz arkadaşlar. Ama iki bin yirmi dörtte kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz. Bunun için, daha güçlü hissetmek için e, böyle birilerinden destek alabilirsiniz. Sevdiklerinizden destek alabilirsiniz. Hani çok böyle fazla demiyorum. Hani nasıl desem, belki sizin için hayatınızda çok önemli birisinden, güvendiğiniz birisinden manevi anlamda destek alabilirsiniz. Bir şeyleri değiştirmeye gücünüzün yetmediğini hissettiğiniz noktada o manevi destek size iyi gelebilir. Ee, ve daha iyi hissedeceksiniz arkadaşlar. Bazılarınız taşınabilirsiniz, yerinizi değiştirebilirsiniz, evinizi değiştirebilirsiniz. Ee, ama bu değişim uzun süredir düşündüğünüz bir şey varsa eğer olacak. Yani çok hani ani, hiç beklenmedik birden alınan bir karar gibi değil de bunu işte birkaç aydır düşünüyorsunuz ya da birkaç aydır, birkaç yıldır düşündüğünüz bir konu olabilir bu. Artık bu taşınmanın gerçekleşeceğine işaret ediyor sevgili Başak Burcu dostlarım. Şimdi Arkadaşlar birisine çok kırılıyorsunuz siz. Uzun süredir o kırgınlığınızı da içinizde yaşıyorsunuz, içinize atıyorsunuz. Karşı tarafa da anlatamıyorsunuz. Karşı taraf sizi anlamıyor. Çok kırıyorsun, çok üzüyorsun, bak bir şeyleri mahvediyorsun, kötüye gidiyor her şey diyorsunuz ama anlatamıyorsunuz arkadaşlar. Karşınızda sizi duymayan, görmeyen e, birisi var. Ama gerçekten duyması, görmesi lazım ki ya kendi hayatına bir sıkıntı veriyor ya sizin hayatınıza bir sıkıntı veriyor bu insan. Bu kişiyle konuşmayı başaracaksınız. Bu kişiye kendinizi anlatmayı başaracaksınız ve daha ferah hissedeceksiniz bu yönde. Ee, sevgili dostlarım, özellikle dostluklarınız, e, evliyseniz evliliğiniz e, ya da sevgiliniz varsa ilişkiniz, yani bunlarla ilgili, ikili ilişkilerle ilgili ani kararlar alma ihtimaliniz var ama. Bakın, iş alanınızda çok böyle ani kararlar gibi görmedim ama aşk hayatınız, evlilik hayatınız varsa bunlarla ilgili bir şeyleri aniden değiştirmeyi düşünebilirsiniz gibi gösterdi bana. Ama e, hayatınızda böyle güzel bir denge sağlamak istiyorsunuz. Bunu bu yüzden yapıyorsunuz. Bundan sonra kendi iyiliğinizi düşünerek hareket edeceğinizi görüyorum. Önce ben dediğiniz bir döneme giriyorsunuz. Yani önce ben, evet, sonra sevdiklerim, ben ayakta kalmalıyım ki sevdiklerime de destek olabileyim, onların da yanında olabileyim. Öncelikle kendimi e, düşüneceğim diyorsunuz ve buna göre de hareket ediyorsunuz Başaklar olarak. Eğitim alanında çok çaba harcayabilirsiniz ama ciddi manada büyük başarılar da elde edebilirsiniz. Özellikle eğitim alanında gösterdiğiniz çabalar başarıyla karşılık bulacak. Şu an varsa bir eğitim devam ediyorsa onda başarı var. Yoksa bazılarınız herhangi bir konuda eğitim almak isteyecek ve başarı gösterecek olarak görünüyor sevgili Başak Burcu dostlarım. Biraz e, duygusal olduğunuz konularla ilgili de daha böyle e, duygularınızla bakmayacaksınız olaylara arkadaşlar. Evet, biraz daha mantıksal ilerlemek isteyeceksiniz. Çünkü duygularınızla ilerlediğinizde kalbinizin kırıldığını her seferinde deneyimlemişsiniz. O yüzden artık e, duygularınızla hareket etmek istemiyorsunuz Başak Burçları olarak. Evet, şöyle kartlarımıza da soralım sevgili dostlarım. Öncelikle iş ve maddi hayatınızla ilgili bakmak istiyorum. Daha sonra da aşk hayatınızla ilgili bakacağım. Şöyle üç kart seçiyorum. İş hayatınız ve maddi alanlarınızla ilgili bakalım bize ne söyleyecek kartlarımız sevgili Başaklar.
Güzel. Güzel. Şunu söylüyor. Ne iş yapıyorsanız onda en iyisi olmaya doğru ilerleyeceksiniz. Hatta olacaksınız. Mesleğinizde, alanınızda, yaptığınız işte en iyi yere gelmek sizin için bu sene söz konusu olabilir. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bilerek, yani deneyimleyerek, bilerek, öğrenerek, gerçekten de işinizin ehli olarak oraya geleceksiniz. Bir yükseliş yaşarsanız bunu hak ederek e, yaşayacaksınız arkadaşlar. Ve iş alanında bilineceksiniz. Yani kendi alanınızda bilineceksiniz. Ve e, sizi rakip gören kişilerin önüne geçeceksiniz büyük ihtimalle Başak Burçları olarak. Maddi anlamda ise şöyle söyleyeyim sevgili dostlarım. E, geçtiğimiz sene biraz zorlanmalar olmuş. Bu sene artık onun toparlanma zamanı. Evet, maddi anlamda da bir şeyleri toparlayacağınızı görüyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum. Maddi anlamda bireysel kararlar almakta fayda var. Kafa karıştıran çok durumlara gerek yok arkadaşlar. Şimdi şöyle aşk hayatınızla ilgili bakmak istiyorum sevgili Başak Burcu dostlarım. Bakalım aşk hayatınızla ilgili neler söyleyecek kartlarımız. Arkadaşlar aşkla ilgili şöyle söyleyeyim. Ya siz böyle bir şeylerden pişmansınız ya da e, birileri böyle bir şeylerden pişman olup gelecekse affet diyerek gelecek. Ama sevgili dostlarım, aşkla ilgili aşırı sizi özleyen birisi olabilir. Ee, böyle uzak mesafe ilişkiniz olabilir, yola gidebilir, işte sevdiğiniz insan biraz uzak durabilir, uzağınızda olabilir, yani aranızda mesafeler olabilir. Ama bu durum sizin aşkınızı özellikle arttıracaktır, yani azaltmak yerine. Özlem e, yoğunlukta böyle bir ilişkinin içerisinde olabilirsiniz. Ama sonu kavuşmakla bitecek, sonu güzellikle e, bitecek olan bir ilişki. E, ve özlem de olsa, e, bazı şeyler böyle mesafeler de olsa, zorluklarla da olsa yine de güzel bir e, aşk hayatınızda güzel bir gelişme olacağına sonunda işaret ediyor. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.